Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Yusuf'un biriktirdiği star ödüllerini açacağız arkadaşlar. Başlamadan önce bu kanala abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı, tümünü de yapmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Yusuf, ilk ben mi aç?
Evet.
Tamam, ben taktiğimle açacağım. Yusuf, kameradan O kamera orada.
Kamerayı kapattım.
Pat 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 pat. Destansı.
Bugün bana Süper Ender de Rosa çıktı.
Çıkabilir, normal.
Bekliyorum.
Bir kere daha bas, iki kere arda arda olur. Hadi bakalım.
Benim bak bu taktiğimle çok güzel oluyor. Yok. Çekilin, kapıyı kapat Hiranur.
Bak izle. Ya yapma, olmadı.
Sen de aç Hiranur.
Tamam. Aç.
Bas. Bir daha bas.
Gizemli.
Yes. Yes.
Oh my.
Nice. Hiranur açacak. İyi, hepimiz beraber açacağız Hiranur, gel. 3, 2, 1.
0 şimdi.
Sen niye açtın öyle? Mayıs geldi. Mayıs, Mayıs, Mayıs.
Aç.
Görüşürüz arkadaşlar.